Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çoğu oyunu hileli veya paralı olan oyunları hilesiz, yani hilesiz değil falan, bedava bir şekilde nasıl indireceğinizi göstereceğim. Ama bu bilgisayar için değil tabii ki de APK. Onu göstereceğim bugün. Bir de YouTube kanalıma abone olursanız güzel olur. Şimdi sitemizin adı İndirgo. Türk sitesi. İndirgo Club zaten en başta var. Ben bunu size linkini vereceğim. Direkt tıklayıp gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Adalet Namlu da var. Bu yeni çıktı. 2 gün önce attılar bunu. Yani Hitman Sniper zaten paralı bir oyun. Onun da bedava var. Bu da parayla şekilde. Sonra Minecraft'ın çoğu sürümü var. PES, FIFA modu var. PES'in FIFA modu var. Hatta size şöyle göstereyim. Dream League. Dream League'in de bayağı modu var burada. Çıkarsa bir bakalım. Evet, gör, hileli APK'sı var. Galatasaray, Türkiye, Fenerbahçe, Beşiktaş modları. Sonra Türkiye işte grafik modu varmış. Ben bunu daha önce görmedim, bakarım. Sonra tab var. Ara sıra böyle büyük farklı farklı güncellemeler yapıyorlar. Gördüğünüz gibi oyuna tam 3 tane yeni müzik eklendi. Radar resmi falan değiştirmiş. Bunu indirmedim ben. Siz buna bakarsınız zaten. Ben çok incelemedim. Şuna da bir bakalım. Gördüğünüz gibi yeni giriş ekranı falan, yeni menü. Videosunu izleyebilirsiniz buradan. Burada datalar falan var. Ben bunun yüklemesini, kurulumunu atarım size veya burada var zaten. Buradan bakabilirsiniz. Tekrar kanalıma abone olursanız çok güzel olur. Bir like falan atarsınız. Takip ettiğim kanallar yazıyor zaten. Annost, Osman Tosun, Berfin falan. Şu anda zaten bir tane video yükleniyor burada, Minecraft Solar Survival diye. Bundan sonra onu yükleyeceğim. Ondan sonra bunu yükleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.